Hakan Fidan'ın Erdoğan'ın arkasından aslında çok da savunma anlaşmasının iyi gitmediğini söyleyen sözleri yandaş medyada bayağı bir şeye yol açtı, infiale yol açtı. Çünkü bir şekilde bir zafer havası vardı. Erdoğan ne istediyse aldığı havası vardı. Fidan açıklamasıyla onu suya düşürdü. Dolayısıyla hani kuyusunu mu kazıyor meselesi oradan canlandı. Biz biraz oradan anlıyoruz ki bir ayak kaydırma şeyi hazırlığı başlamış. Ee, ve tabii yani işte Soylu'da da bu oldu, öyle değil mi? Çok öne çıktı. Ben liderim havası verdi. TikTokçuları kullandı filan, bir anda Soylu ne oldu? Kayıplara karışıverdi. Yani şimdi saraya meydan okuyacaksan hakikaten ciddi bir şeyin olması lazım. TikTok hareketleriyle olmuyor o işler.
Ama orada, e, Sedat Peker'in ve kardeşinin, e, şeyinde yatsma yani. Soylu'nun içerisinde bunu da yabana atma.
Evet, o da vardı tabii. O da vardı tabii ama evet burada da evet burada da biraz kendisi sanki ya e, bilerek ya çok da bunu beklemeyerek bir şey yaptı yani orada çıkış yaptı.
Ya hatırlasana, Soylu meselesi açılmışken uzun zamandır konuşmuyoruz, bir kulaklarını çınlatalım. Ee, ya o pandemi döneminde nasıl böyle karşılıklı şovlar olmuştu değil mi? Ben istifa ediyorum falan olmuştu.
Evet.
Polisler çatıya çıkmıştı. İşte, e, ağlayanlar olmuştu filan. Oradan buraya. Yani, e, şunu da hatırlatmak gerekiyor. Bu Soylu, Fidan ve hatta Erdoğan için hiç fark etmiyor. E, bu tip ülkeler tuhaf ülkeler. yirmi dört saatte her şeyin değiştiği ülkeler. O nedenle, e, e, belki de, e, bu, bu, bu yüzden, e, hep böyle bir huzursuzluk var herkeste. Yani herkes <laughs> yani bir başıma ne gelecek?
<laughs>
<laughs> Gelebilir mi? E, yani buralara kadar iyi götürdük ama bundan sonra ne olacak kaygısını yaşıyor. Bu, bu da toplumu da çok geriyor. Yani sizin başınıza, e, <laughs> ne geleceğini bilmiyoruz ama toplumun başına ne getirdiğinizi çok net görebiliyoruz yani. Çok net görüyoruz. E, her şeyden önce açlık getirdiniz.
O sözü hatırlatalım. Ee, siyasi mezarlık kendini vazgeçilmez sayan liderlerle doludur. Ee, bunu herkesin yazıp başucuna asmasında yarar var liderlerin. Biraz içeriye dönelim istersen. Yani ya da dışarıdan bakarak içeri dönelim.
Evet.
C H P'nin Brüksel mitinginden kısaca bahsedelim. Çünkü e, bence bir tabuyu yıktı C H P. Çünkü bu Erdoğan gene tekrarladı. İşte Türkiye'yi dışarı şikayet ediyorlar. O, o laf e, C H P'yi bunca yıl durdurmaya yetmişti. Yani e, asla Türkiye sınırları dışında muhalefet yapılmaz gibi bir anlayış vardı. Halbuki günümüz dünyasında bir en azından sosyalist enternasyonel üyesin sen. Yani o dayanışmaya zaten söz vermişsin.
Dolayısıyla hani dünyaya şikayet falan değil, demokrasiyi global ölçekte savunma mücadelesi bu ve kendine elbette orada partnerler bulman çok doğal. Ve Özgür Özel nihayet bunu kırdı yani. Sen darbe olduğunda on beş Temmuz'da sen değil miydin? E, gelin bunu dünyaya beraber anlatalım diyen diyerek hani o şeyi şimdi sen darbe yapınca mı değişti işler diyerek bunu savuşturdu. Erdoğan aynı şeyi tekrarlayıp duruyor ama bence C H P hakikaten burada önemli bir tabu yıktı. E, miting çok da görkemli değildi bence. Belki çok daha büyük bir şey bekliyordum ben. Ama buna rağmen hakikaten bir dönüm noktalarından biri olduğunu söyleyebiliriz.
E, çok doğru. Özgür Özel e, bu anlamda iyi şeyler, doğru şeyler yapıyor ve e, net refleksler gösteriyor. Bu bir başarı yani e, ve giderek de bu çıtayı yükseltiyor. Geldiği yer iyi değildi Cumhuriyet Halk Partisi lideri olarak ama bugün durduğu yer iyi bir yer. E, bunu e, görmek lazım. Yani dışarıya şikayet etmek meselesi ya bizim e, siyasal İslamcılara ya da bizim böyle çakma milliyetçilere yakışan e, bir mesele. E, şimdi dışarıya şikayet ayrı konuda, e, dışarıya peşkeş var. Yani, dışarıya şikayet etmiş Özgür Özel ama siz yıllardır ülkeyi peşkeş çekiyorsunuz. Trump'la ticaret ortağısınız. Yani uçak alıyorsunuz, niye aldığınızı bilmiyoruz. Hani bir de isterseniz buradan okutalım e, yurtseverliği, yerli milli olmayı, e, vatana ve e, işte e, topluma e, ne yaptığınızı bir de bu buradan bakalım isterseniz. Saçma sapan içi boş laflar. Bu korkular e, aslında e, aşıldığı sürece muhalefet çok daha güçlü olacaktır. E, buradan e, şuna gelebilirim. Yani e, dünyanın her yerinde ses getiren bir e, sergin oldu senin. Değil mi? Berlin'de de e, devam ediyor. <laughs> Ama bizim muhalefetimiz buna sessiz kalıyor yani. Bu, bu e, bence çok enteresan bir şey yani. Çok çok tuhaf bir durum yani.
Maalesef yani hani Berlin Belediye binasının önüne e, İmamoğlu'nun kaldığı Silivri hücresini diktik ki yani insanlar Türkiye'de rejimi eleştirmenin e, ya da seçim kazanmanın ya da Erdoğan'a karşı rakip olmanın bedelini gelsinler görsünler orada e, şey yapsınlar diye hissetsinler. E, yalıtılmak, tecrit nasıl bir duygu? Oraya girip hissetti nitekim insanlar. E, yani buraya işte Berlin Belediye Başkanı geldi, açılış yaptı. Cem Özdemir geldi, konuşma yaptı. Ee, Özgür Özel bir mesaj yolladı. Mesajla e, takdirlerini iletti. E, ama hani C H P'den bir katılım göremedik ne yazık ki. Yani e, orada bir çekimserlik var. E, hani biz bu işin uzağında duralım havası var. E, İmamoğlu cephesinde o var. Ya ne olur ne olmaz hani temkinli olalım şeyi var.